Merhaba, terapi sürecini detaylı bir şekilde uygulamayı öğrendik, yansıtma yapmayı, anda kalmayı, sınırları yönetmeyi ama bunların dışında beklemediğimiz ekstrem durumlarla karşılaşabiliriz. Bu gibi durumlarda neler yapabiliriz sorusuna cevap arayacağız. Bu durumlar ne olabilir? Çocuk odaya girmek istemeyebilir, çıkmak istemeyebilir, odada ağlamaya başlayabilir bir anda, odada soyunabilir, çocuğun tuvaleti gelebilir, tuvaletini odaya yapabilir, terapiste sarılıp öpmek isteyebilir, terapistin kucağına çıkmak isteyebilir, odada yaptığı çalışmaları eve götürmek isteyebilir ya da odaya oyuncak getirip oyuncak götürmek isteyebilir, odaya yiyecek getirmek yine isteyebilir. Tüm bunlarda birer, birer e, prosedürümüz var. Bunlar nelerdir? İlk olarak odaya girmezse başlığıyla başlayabiliriz. Burada iki tip çocukla çok sık karşılaşıyoruz. Sınır sorunu olan çocuklar ve ayrılık problemi olan çocuklar, ayrılık kaygısı yaşayan çocuklar. İkisine aynı şekilde yaklaşmıyoruz. Çocuğun sınır problemi varsa ve gelmek istemiyorsa sen kendin gelmemeyi seçersen ebeveyninin seni getirmesini seçmiş olursun diyoruz. Ve hala gelmemek istiyorsa ebeveyn çocuğu kucaklıyor, oyun terapisi odasına getiriyor. Daha sonra odaya bırakıyor. Biz kapının önüne geçerek çocuğun çıkmasını engelleyecek şekilde önüne geçerek orada duruyoruz ve ebeveyn çıkıyor. Terapist olarak hiçbir zaman çocuğu fiziksel olarak çekmiyoruz, kucaklamıyoruz, götürmüyoruz. Ebeveyn yapıyor burada. İçeride ise biz artık idare edeceğiz, biz baş edeceğiz, süreci biz yöneteceğiz. Zaten çok büyük kriz çıkarsa, kaos çıkarsa ne yapacağımızı sınırlarda anlatmıştık. Ama çocuk sadece sınır problemleri dolayısıyla içeri girmek istemiyorsa sen gelmemeyi seçersen ebeveynin seni getirmesini seçersin deyip biz müdahale olmadan ebeveynin çocuğu getirmesini istiyoruz. Fakat ayrılık kaygısı varsa daha farklı bir prosedür yürütüyoruz. Ayrılık kaygısı olan çocuklar öyküde kendilerini belli ediyorlar. Okula giderken anneden ayrılmakta zorlanma, anne ile ilişkide bağlılık değil de bağımlılık süreçlerinin gelişmesi gibi durumlarla kendilerini gösteriyorlar. Biz biliyoruz bu çocukta ayrılık kaygısı var. Yani sınırlarla alakalı bir durum değil. Gerçekten ayrılmayla alakalı ciddi bir sıkıntısı var çocuğun. Burada farklı bir işleyiş götüreceğiz. Çocuğun yanında öykü alabiliriz. Mecbur kalmışızdır. O ilk anamnezi öyküyü alırız. Ebeveyni bilgilendirmeyi bile çocuğun yanında yapmak zorunda kalabiliriz bu gibi durumlarda. Ekstrem bir durum ayrılık kaygısını yoğun yaşayan çocuklar. Oyun odasına da girmek istemeyeceklerdir bu çocuklar. İlk seansta ebeveyn seansın içine girebilir. Sandalyesini getiririz, odanın ortasına koyarız. Odanın ortasına çocuğa müdahale etmeden bekler ebeveyn. Çocuğu yönlendirmez. Şöyle böyle oyna, çok iyi oynadın, aferin kızıma oğluma demez. Bunlar terapötik süreci bozan şeylerdir. Bunları kesinlikle istemiyoruz. Sessizce odanın ortasında bekler. Bu çocuk için bir oryantasyon sürecidir, bir alıştırma sürecidir. Biz terapist olarak yansıtmamıza devam ederiz. Aynı şekilde süreci götürürüz. İkinci seansa geldiğimizde ise odamızın kapısını açarız. Kapı önünde oturur ebeveyn ama odanın içindedir. Yani kapı açık, ebeveyn içeride, kapının önünde ortadaydı. Artık kapının önünde kenara gitti. Kapı da açık.
Üçüncü seansa geldiğimizde ise artık ebeveyn kapının dışındadır. Yani eşiğin diğer tarafındadır. Kapı gene açık, çocuk görebiliyor ebeveynini ama eşiğin diğer tarafında ebeveyn ve yine müdahale etmiyor kesinlikle. Dördüncü seansa geldiğimizde ebeveyn çocuğu içeri bırakır, kapıyı kapatır. Çocuk ağlayabilir, sorun değildir. Dört seansla aşamalı bir geçiş gerçekleştiririz. Zaten e, bu aşamada çocuğun ayrılık kaygısını yönetmesi için ihtiyaç olan bir durumdur. Çocuk odadan çıkmak istemezse ne yapacağız peki? Zaten beş dakika kala beş dakika kaldı diye çocuğa hatırlatıyoruz. Ön bilgimizi veriyoruz ama yine de çıkmak istemiyorsa süre bittiğinde sen kendin çıkmamayı seçersen ebeveynin gelip seni çıkarmasını seçmiş olursun diyoruz. Böylece ne oluyor? Yine biz müdahale etmiyoruz. Girişteki sıkıntıda gibi çıkışta da biz müdahale etmiyoruz fiziksel bir şekilde. Ebeveyni geliyor, çocuğu çıkartıyor. Çocuk odada ağlarsa, bu da ebeveynleri tetikleyen bir durum. Seans süreci yoğun bir süreç. Zaten insanın doğasında ağlamak var. Ağlamak ihtiyaç olan ve çocuğu da yetişkini de rahatlatan bir şey. E, yeri terapidir ağlamanın zaten. Çocuk da ağlayabilir. Bu çok doğal, çok normal. Biz bunu aileye anlatacağız. Terapi sırasında ağlayabilir, bu çocuğu rahatlatır, ona çok iyi gelir, ters giden bir şey yoktur şeklinde bir bilgilendirme yaparız. Eğer çocuk çok ağlıyorsa terapiyi beş dakika önce bitirebiliriz. Çıkınca ebeveyn onu sakinleştirir. Biz de ebeveyni sakinleştiririz bu durumun normal olduğuna dair. Yani ağlamak kadar normal bir şey yoktur. Sizler de sakin kalın bu gibi durumlarda. Ağlayabilir çocuk. Herhangi bir problem yok burada. Odada soyunursa burada yine sınırlar devreye giriyor. Ne demiştik? Sosyal kurallara aykırı davranışlarda bulunamaz çocuk demiştik. Bu oda kıyafetlerimizi tamamen çıkartabileceğimiz bir oda değil deriz. Oradaki yasayı uygularız tek tek. Evet, kıyafetini çıkarmak istiyorsun, bu oda kıyafetlerini çıkarman için değil. İstersen bebeğin kıyafetini çıkartabilirsin gibi bir alternatif de sunarız. Ama çocuk hala devam ediyorsa onları giymemeyi seçersen ebeveynin gelip sana giydirmesini seçmiş olursun deriz ve ebeveyni çağırırız. Çocuğun tuvaleti gelirse ne yapacağız? Biz ebeveynden akışı bozulmasın diye başlangıçta talepte bulunduk. Çocuk tuvaletini yapsın, karnını doyursun, suyunu içsin dedik ama çocuğun tuvaleti geldi, artık susadı veyahut ne yapacağız? İzin vereceğiz. Burada yapacağımız çok bir şey yok. Ama çocuk bizi manipüle etmek istiyorsa, bu çocuğun dışarı çıkmak için kullandığı bir teknikse ne yapacağız orada? Biliyorum su içmek istiyorsun, süremiz bittiğinde içebilirsin. Biliyorum tuvalete gitmek istiyorsun, süremiz bittiğinde gidebilirsin gibi bir cümleyle çocuğun bu netliği sunacağız. İhtiyaçsa giderebilir, manipülasyonsa gidemez diyoruz. İhtiyaç mı manipülasyon mu karar veremediğimizde de yine izin vermemiz doğru olandır. Çocuk odada tuvaletini de yapabilir. Bu gibi durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Burada Kaza oldu, çocuk pişman, yüzümüze bakıyor, e, tedirgin kendisi de. Böyle kazalar olabilir, hadi gidip kıyafetimizi temizleyelim deriz. Gelir yeni kıyafetle kaldığımız yerden terapiye devam ederiz. Çocuk rahatsız değil, hiçbir şey yok, yüzüme bakmıyor, oyununa devam ediyor ama oda kirleniyor. O zaman ne yapacağız? Sanırım bir kaza oldu, hadi gidip kıyafetini temizleyelim. Gelir yeni kıyafete kaldığımız yerden terapiye devam ederiz. Çocuk rahatsız değil, odada kirlenmiyor. Çok ufak bir e, kaza olmuş, hafif bir durum var. O zaman devam edebiliriz diyoruz. Yani bizim burada çocuğun rahatsızlığı ve odanın kirlenme durumu e, bizim ölçütlerimiz oluyor. Bunlara göre hareket etmiş oluyoruz. Diğer bir karşılaşılan durum ise çocuk e, terapiste sarılmak isteyebiliyor, öpmek isteyebiliyor. Bu çok normal, gayet karşılaşılan bir durum. Ne yapacağız burada? Sarılmaya hafifçe karşılık verebiliriz. Öpmek istiyorsa evet hafifçe e, buna izin verebiliriz ama biz çocuğu öpmeyiz. Bizim burada bir geri dönüşümüz olmaz. Bekleme alanında ebeveyni de varken çocuktan izin alarak e, onu ona sarılabiliriz ama terapi odasında bunu kesinlikle yapmıyoruz. Çocuktan izin almamız ve ebeveynin yanında olması önemli nokta. Artık seanslar bitmiş, ayrılıyoruz mesela. Annesi babası yanında Ayşe'cim e, sana bir sarılabilir miyim deyip orada sarılabiliriz. Terapistin kucağına çıkmak isteyebilir çocuklar. Bu bizim için sıkıntılı bir durum. Bunu istemiyoruz. Önümüze geçebilir. Fiziksel bir blokaj yapabiliriz orada ama kucağımıza çıkmasını istemiyoruz. Odada yaptığı çalışmayı eve götürmek isteyebilir. Bu da çok sık karşılaşılan bir durum. Bunu da tercih etmiyoruz. Biliyorum bunları çok sevdin ama buradaki çalışmalar eve götürmek için değil. Tüm oyunlarımız bittiğinde bunları sana vereceğim diyebiliriz. Yasayı tek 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 madde madde yaptık. Çocuğun duygusunu yansıttık. Biliyorum bunları çok sevdin. Sınırımızı koyduk ama buradaki çalışmaları eve götürmek için değil. Ve en sonunda alternatif tüm oyunlarımız bittiğinde bunları sana vereceğim. Zaten oyun terapisi süreci sonlandığında çocuğun yaptığı her şey çocuğa veriliyor. Gerçekten de öyle yapacağız. Ama arada verdiğimizde onu eve götürüyor, anne inceliyor, çok güzel yapmışsın diyor, ne anlattın burada? Sürece müdahale olmaya başlıyor ya da değersizleştiriyor yaptığı esere, hiç bakmıyor, ilgilenmiyor. Aşırı övgü veya değersizleştirme terapötik süreci bozuyor. Çocuğun e, dinamiğine zarar veriyor. Çok güzel bir resim yapmış, anne yırtıyor, atıyor, sorguluyor. Bunlar istemediğimiz şeyler, süreci bozuyor. O yüzden çocuğa bunları en sonda vermemiz gerekiyor. Oyuncak alıp götürme mevzusu da çok sık karşılaşılan durumlardan. Bekleme odasında çocuk oyuncak getirmiş ve bunu içeri sokmak istiyor. Terapist olarak gideriz. Aa, nasıl bir oyuncakmış bu bekleme alanında? Bir inceleriz, biraz ilgileniriz, ona değer verdiğimizi hissettiririz. Daha sonra bu burada dursun, biz gelene kadar annesi, babası buna çok iyi bakın, biz geldiğimizde alabilir tekrardan Ayşe, Fatma deriz ve içeri almayız. Oyuncak götürmek de yine yoktur.
Burada ne yapacağız? Çocuk oyuncağı götürmek istiyor. Aldı eline, terapinin başındayız ya da cebine attı. Orada süreç devam ediyor. Oyun içerisindeyiz. Önemli değil. Çıkış anı bizim için daha önemli olan kriter. Çıkarken oyuncak cebinde, çıkmak istiyor ya da direkt elinde götürmek istiyor. Bunu gördüğümüzde yasa tekniklerini kullanırız. Yine de vermezse sen vermemeyi seçersen ebeveyninin gelip vermesini seçersin diyoruz. Zorla çocuğun elinden oyuncak alma gibi bir durum yapmıyoruz burada da. Odaya yiyecek getirme durumu da sık karşılaşılan durumlardan. Biz odada yeme içme faaliyetinin olmasını kesinlikle istemiyoruz. Sakız dahi sokmuyoruz odaya. Çünkü bunlar terapötik sürece zarar veriyor. Çocuğun karnı çok açsa terapi öncesi dışarıda atıştırabilir. Ee, bu yeme süresi on dakika mı sürdü? Terapist olarak sizin zaman noktasında zaten belirttiğiniz süreler sabit. Bu süreyi kesebilirsiniz ama vaktiniz vardır. Sizin tercihiniz dahilinde o süreyi de sonuna ekleyebilirsiniz. Geç kalma durumlarıyla da çok sık karşılaşıyoruz. Ebeveynlere bu sıkıntının oluşmaması için en başından net bir duruş sergilememiz gerekiyor. Geç geldiğinizde o süre kesilir, diğer seansa gelecek olan kişi var, benim not almam gereken bir süre var vesaire şeklinde. Burada terapistlerin kendi kişisel tercihleri de ortaya giriyor. Bazı terapistler on dedim, hani bir dakika geç, bir dakika erken değil yaklaşıyor. Ama e, sürenin çok uzamaması, yayılmaması için bizim başta neyse sistemimiz net bir şekilde belirleyip bunu sunmamız önemli. Terapistin vakti varsa, kendi tercihi de bu yöndeyse o süreyi ekleyebilir e, diyebiliriz. Olağan dışı durumlar bu şekilde. Artık e, terapi sürecini biliyoruz, neler yapmamız gerekiyor, çocuğu nasıl alacağız, ebeveyni nasıl alacağız, oyun odasında nelere dikkat edeceğiz, her şeye hakimiz. Peki sürecin sonuna yaklaştık. Terapist olarak çalışmamız gereken çok önemli bir grup var, ebeveynler. Bu süreci nasıl yöneteceğiz? Süreç sonunda not almamızı nasıl gerçekleştireceğiz? Diğer dersimizde bunları işleyeceğiz.